Formatında paylaşılmış gönderilerdi. İlk gönderi siyah bir arka plan üzerine bir sistem yazısı gibi gözüküyordu. Dikkatlice incelediğim zaman bu sistem yazısında bir şeylerin yolunda gitmediğini, normalde çalışan bir sistemin bozulup yanıt vermemeye başladığını ve tüm bu problemler sonrası sistemin tek bir tarih verdiğini anlamıştım. on yedi sıfır sekiz iki bin yirmi beş saat sıfır dört on yedi video formatındaki tüm gönderilerde görülen ve uyarı başlığıyla yazılan bu tarih ilk kez hesabın ilk gönderisinde gözükmüştü. Ve ilk teorim böylelikle oluştu. Bir sistem verdiği bir hata sonrası olası bir deprem tarihi olarak on yedi sıfır sekiz iki bin yirmi beş sıfır dört on yedi tarihini göstermişti. Fakat bu ana kadar bulduğum bilgiler çok körpeydi. Yani yalnızca iki gönderiye bakarak çıkarım yapmak böylesine garip ve gizemli bir hesaba haksızlık etmek olurdu. O yüzden incelememi yapmaya devam ettim. Hesabın yapılan ilk videolu paylaşımı, yani en popüler olanlarından birisi teorimi kanıtlar gibiydi. Çünkü hesabın açıklama kısmı da bir sistemin bozulduğunu gösteriyordu. Açıklamada protokol seksen dokuz A adı verilen bir protokolün yüklenmediği, veri çözümlemesinin ise gecikmeli olduğu yazıyordu. Bu noktada bulgularımı not alarak diğer videoları izlemeye geçtim. Hesapta paylaşılmış ikinci videoda gökyüzü kızıla bürünüyor, üzerinde bir varlığın olduğu bir cami yıkıldıktan sonra ekrana sisteme ait görüntüler geliyordu. Depremle alakalı travmalarım olduğu için videoları sessiz izliyor ve ekranda bir detay yakalayabilmek için görüntülere uzun uzun bakıyordum. Fakat ikinci videoda, daha doğrusu genel olarak videolarda fark edilecek hiçbir şey yoktu. Ya da ben öyle sanıyordum. Çünkü asıl gizemler videoların sesine gizlenmişti. Daha farklı bir yapıda olan, bu sefer dalga ölçen cihazlardan bir caminin izlendiği, gökyüzünün kızıla büründüğü bu ikinci videonun arkasındaki seste bir Morse kodu vardı. Ve bu Morse kodunu çevirdiğim zaman dört on yedi M A G yedi nokta üç yazısıyla karşılaşmıştım. Yani yüksek ihtimalle bozulmuş sistem